Maraşlıyız. Nereye gidiyor?
O diyor otizmli de okula, özel okula götürüyorum.
<laughs> He, maşallah. Peki. Hayırlı yolculuklar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yolda giderken trafik kurallarının böyle önemli olanlarını, kazaya sebebiyet veren, ihlali durumunda kaza sebebiyet verenlerle ilgili bir hatırlatma yapalım diye durdurduk sizi.
Teşekkür ederim.
Aşırı hız, hatalı sollama.
Zaten de yapar halimiz kalmadı. Onu da kocadık gayrı.
Evet, evet, evet. Yolda gelirken karşılaştığın herhangi bir yolla ilgili olsun, trafik ve araçlara, yolda seyreden araçlarla ilgili olsun herhangi bir şey gördünüz mü? Bir anormallik yok. Her şey normal.
Normal.
Emniyet kemerimizi takıyoruz. Emniyet kemerleri takılı. Biliyorsunuz. Meydana gelen biliyorsunuz. Hayır.
Maraş Devlet Hastanesi.
Devlet Hastanesi. Genel bir saat hastanesi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sizi fazla bekletmeyelim o zaman. Kemerinizi takmışsınız. Tebrik ediyorum. Hıza ve hatalı sollamalara dikkat ederseniz sevinirim. İnşallah. Tamam mı? Kazaların büyük sebebi de bunlar. Bunlara dikkat edelim. Tamam mı? Dikkat edelim. Nasılsınız?
İyi olur.
Şimdi bu trafik kazalarının büyük çoğunluğu uykusuz araç kullanmaktan kaynaklandığını biliyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Aşırı hız ve hatalı sollama.
Evet. Evet.
Bunlara inşallah dikkat edelim. Yolda kaç yıllık şoförsünüz?
Vallahi kendimi övmüş 95'ten beri. Kendimi övmüş gibi olmuyor.
Evet.
Gece hep yatıyorum. Gündüz yola çıkıyorum. Avrupa'ya çalıştığımdan dolayı da takom da sağlam.
Aleyküm. Hayırlı yolculuklar. Yolculuk nereden nereye amca?
Kayseri Sarız'dan
Sarız'dan gidiyor. Sarız
Sivas'tan Sarız'dan
Sabah kaçta çıktın?
Saat
Orada sağlığınızı taktığınızı sevindim. Kemer takmak hayat kurtarıyor. Tamam. Aman dikkat edelim. Bunu yaptıralım bir an önce. Evet arkadaşlarımız Türkiye genelinde Genel Müdürlüğümüzün planladığı bir ağır tonajlı araçlarla ilgili bir uygulama yapıyorlar. Ben de uygulama saatinde arkadaşlarımızın yanına geldim uygulama katılmak üzere. Hem sürücülerimizle bir hasbihal edip hem de uymalarını istediğimiz, beklediğimiz kuralları hatırlatmak üzere birkaç araç durdurduk. Şoför esnafımızla biraz muhabbet ettik. Yoldaki işte kazaların sebepleriyle ilgili, nelere dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili gerekli bilgilendirme ve uyarılarda bulunduk.
Normal trafiğimiz yolunda seyrediyor. Herhangi bir sıkıntı şu an için gözükmüyor. Ama vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken işte emniyet kemeridir, aşırı hızdır, uykusuz araç kullanmadır gibi hususlarda bilgilendirme yapıyoruz burada. Arkadaşlarımız da ayrıca ağır tonajlı araçlarla ilgili olarak gerekli çalışmalarını yapıyorlar.
Efendim, Kahramanmaraş'ta şu an deprem bölgesinde denetimler ne durumda? Ne sıklıkla gidiyor?
Denetimlerimiz genel müdürlüğümüzün planladığı çerçevede sürüyor. Bunun yanında kendi gördüğümüz şehir içerisinde olsun, yollarımızda olsun gördüğümüz bir takım eksiklik, aksaklıklarla ilgili olarak da kendimiz de ayrıca bir takım denetimler planlayıp uyguluyoruz. Şu an için şehirde belli dikkat edilmesini istediğimiz hususlar işte abartı egzoz, yüksek sesle müzik yayını ve aşırı hız gibi konularda arkadaşlarımız daha çok çalışıyorlar. Gerek radar uygulamaları, gerekse işte gelen ihbarlarla ilgili olarak gerekli denetimleri yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.